Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrencilerimiz, şimdiki metnimizin konusu Ebubekirin Ebu Ubeyde'ye cevabı. Daha önceden Ebu Ubeyde Rum kralı Heraklius'un Müslümanlar aleyhinde ordu topladığına dair mektubu yazmıştı. Ebu Bekir de ona cevap olarak şu mektubu yazdı. Raddu Ebi Bekir'in ala Ebu Ubeyde. Ebu Bekir'in Ebu Ubeyde bin Cerrah'a cevabı. Raddu. Feketebe ileyhi Ebu Bekir'in. Ebu Bekir radıyallahu anh ona yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Emma ba'd. Sonra sadede gelelim. Fakat belagani kitabuke. Senin kitabın bana ulaştı. Yani senin mektubun bana ulaştı, yazdığın şey. Ve fehimtu ma zekerte fihi min emri Herakla Herakle meliker Rum. Rum kralı Heraklius'un durumuyla ilgili orada zikrettiğin şeyleri anladım. Ve fehimtu ma, şu şeyi anladım. Ve zekerte fihi, orada zikretmişsin, min emri Herakle melikir Rum. Min emri Herakli melikir Rum. Evet. Fe emma menziluhu bi Antakya, onun Antakya inmesi, Antakya'ya gelmesi, fe hezimetun lehu ve li ashabihi. Onu, onun ve ashabı için bir hezimettir. Bir yenilgi olacaktır. Onun Antalya'ya gelmesi onun ve avanesi için bir hezimet olacaktır. Ve fethun minallahi aleyke ve alel muslimin. Fakat sana ve Müslümanlar için de bir fetih olacaktır. Onun Antakya'ya inmesi o ve avaneleri için bir hezimet, sana ve Müslümanlara ise bir fetih olacaktır. Ve amma ma zekerte min haşrihi lekum ehli memleketihi. Ve amma ma zekerte, zikrettiğin şeye gelince, min haşrihi lekum, sizin için toplaması, ehle memleketihi, memleket halkını sizin için toplamasıyla ilgili zikrettiğin şeye gelince, ve cem'ahu lekumul cumû, sizin için böyle kalabalıklardan toplaması, memleket halkını sizin için toplamasıyla ilgili zikrettiğiniz şeye gelince, fe inne zâlike, şüphesiz ki bu, ma kad kunna ve kuntum ta'lemun. Ma öyle bir şey ki kad kunna, biz idik, ve kuntum, siz idiniz. Ta'lemun, biliyor idiniz. Biz de siz de hepimiz biliyor idik bunu diyor. Ennehu, bu durum, seyekunu minhum, onlardan gelecek, onlardan olacak. Yani onların böyle bir şey yapacağını siz de biliyordunuz, biz de biliyor idik. Bu öyle bir durumdur.
Ve mâ kâne kavmun liyeda'u sultanehum ve yuhricu min mulkihim bi gayri qital. Ve mâ kâne kavmun, hiçbir kavim olmadı. Liyeda'u sultanehum, saltanatını bıraksın ve yuhricu min mulkihim, ve mülkünden çıksın. Bi gayri qitalin, savaşmaksızın. Yani hiçbir kavim yoktur ki böyle saltanatını bıraksın, hiçbir şekilde savaşmadan kendi mülkünü e, mülkünden çıkıp gitsin. Böyle bir kavim olmadı. Ve kad alimtu velhamdülillah. Ben de bildim ki elhamdülillah şunu biliyorum. Kad gazahum, onlara savaş açmıştır. Değil mi? Onlara karşı cihad etmiştir. Ricalun kesirun minel muslimin. Müslümanlardan birçok adam, birçok adam onlara savaş açmıştır. Ama nasıl adamlar? Yuhibbunel mevte. Ölümü seviyorlar. Hubbe aduvihim lil hayati. Düşmanlarının hayatı sevmesi gibi. Yani düşmanları hayatı sevdiği kadar onlar ölümü seviyorlar. Heh, bu şekilde düşmanlarının yaşamayı sevdiği kadar ölmeyi seven e, birçok adam onlara cihad etmiştir. Onlara karşı cihad etmiştir. Ve yercune, yine o adamların özelliklerini anlatıyor. Ölümü seviyorlar. Ve yercune minallahi fi qitalihim el ecral azime. Ve Allah'tan bu savaşları karşılığında büyük ecri uman. Ve yuhibbunel cihade fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmeyi seven. Eşedde min hubbihim. Şu sevgilerinden daha şiddetli. Şu sevgilerinden daha fazla. Yani şunları sevdiklerinden daha fazla Allah yolunda cihad etmeyi sevenler. Neyden? Ebkara nisaihim, kadınlarını sevmelerinden ve akaili emvalihim, ve mallarının en değerlilerini, en nadide olanlarını ve hanımlarını sevmesinden daha çok Allah yolunda cihad etmeyi seven, sonra işte savaşları karşılığında Allah'tan büyük ecri uman ve düşmanlarının yaşamayı sevdiği kadar ölümü seven birçok adam onlara karşı cihad etmiştir. Savaş açmıştır. Tamam? Bu yuhibbune, yercune ve yuhibbune, bunları da bunun sıfatı olaraktan, yani Müslümanlardan adamlar, ama nasıl adamlar? Seven, uman, işte bu, bu şekilde seven adamlar onlara karşı gazveye çıkmıştır, savaş açmıştır. Er-raculu minhum, Er-raculu minhum, onlardan bir adam. Yani Müslümanlardan bir adam indel fetih, fetih esnasında hayrun, daha hayırlıdır min elfi min elfi raculin minel müşrikin. Müşriklerden bin adamdan daha hayırlıdır. Yani Müslümanlardan bir adam fetih esnasında müşriklerden bin adamdan daha hayırlıdır. Felqahum bi cunudike. Fe bu yüzden felqahum bi cunudike. Onları karşıla bi cunudike. Askerlerinle e, karşıla ya da bi cunudi, benim askerlerimle karşıla şeklinde de bir rivayet var. Yani askerlerimiz hepimizin askerleri. Bi cunudike, askerlerinle onları karşıla. Ve la testevhiş, yani korkma. Limen gâbe anke minel muslimin. Müslümanlardan senden uzakta olanlardan dolayı. Yani Müslümanların çoğu senden uzakta. Siz orada yalnızsınız, azsınız. O yüzden bu e, yalnızlıktan korkma. Ve la testevhiş. Müslümanlar e, senin yanında değil diye korkma. Fe innallaha ma'ak. Şüphesiz ki Allah seninle beraberdir. Tamam? Çünkü Müslümanlardan bir adam onlardan bin adamdan daha hayırlıdır. Askerlerin onları karşıla. Yanında kimse yok diye de sakın korkma. Allah seninle beraberdir. Ve ene ma'a zalik. Ama buna rağmen ben mumidduke bir rical. Mumidduke yani sana yardım edeceğim bir rical. Adamlarla sana yardım edeceğim. Hatta tektefi. Yani yeterli oluncaya kadar, iktifa edinceye kadar. Ve la turide en tezdade. Daha fazlasını artmasını e, istemeyinceye kadar. Bu yeterli olunca ve sen de tamam daha fazla istemiyorum deyinceye kadar sana adamlarla yardım edeceğim. İnşallah. Allah'ın izniyle e, yani buna rağmen siz onları halledersiniz ama yine de ben yeterli oluncaya kadar ve sen tamam daha fazla istemiyorum deyinceye kadar sana yeni adamlar, yardımcılar göndereceğim diyor. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh diye mektubunu tamamlıyor. Bu metnimiz de burada tamam olmuş oluyor. Ma'asselame.